Herkese Bilim Teknoloji'de bu hafta. Yaşlanan insanların sosyal davranışlarında azalma görüldüğü bilinen bir gerçek. Peki bu azalma sadece insanlarda mı görülmekte? Yapılan son araştırmaya göre bu sadeleşme sadece insanlarda görülmemekte. Yaşları arttıkça maymunlar da tıpkı bizim gibi sosyal çevrelerini daraltıyor ve yeni ilişkiler kurmuyorlar. Peki primatlarda görünen bu yalnızlaşmanın sebebi ne? Bu sorunun cevabını bulmak isteyen Baptiste Sedogi, sekiz bine yakın dişi makak maymununun sosyal ilişkilerini analiz etti. Analizlerin sonucunda gençliklerinde yaptıkları tüy temizleme gibi ortak aktivitelere daha az zaman ayırdıkları ve gençliklerinde yakın ilişkiler kurdukları maymunlarla ilişkilerine devam ettikleri ve yeni ilişkiler kurmadıkları açığa çıktı. Sedogi, yaşlanmakta olan dişilerin ne pahasına olursa olsun gruba ayak uydurmaya çalıştıklarını düşünüyoruz. Çünkü diğerlerine yakınlık yırtıcı hayvanlara karşı en iyi savunmalardan biri. Ancak bunu bir kez başardıklarında başkalarıyla sosyal ilişki kurma motivasyonları veya enerjileri kalmıyor, dedi. Yapay zeka kullanımı her geçen gün bizi şaşırtmaya devam ediyor. Belçika'daki Leuven Katolik Üniversitesi'nden Michael Schreus, yapay zeka kullanarak bira tadımını otomatikleştiren bir yöntem geliştirdi. Çeşitli tadım kaynakları ve kullanıcı yorumlarından topladıkları verileri kullanarak yapay zekayı bira tadımı konusunda eğitmeyi başardılar. Bu eğitimlerin sonucunda hangi kimyasal bileşenlerin çoğunluğunun damak zevkine hitap edip etmediği tahmin ettirildi. Araştırmacılar daha sonra yapay zeka ışığında ürettikleri birayı tadıma sundular. Sonucunda yapay zeka modellerinin biranın tadını iyileştirmekle kalmayıp yeni bira tatlarını daha hızlı bir şekilde üretebileceğini de göstermiş oldu. Sıcak zamanlarda iştahtan kesildiğinizi ve yemek yemek istemediğinizi, hatta zorlasanız bile yerken keyif almadığınızı hissettiğiniz oldu mu? Bu his üzerinde duran ve bunun için araştırma yapan araştırmacıların sonuçları ilginç. Yapılan deneyde fareler bir saat boyunca kırk derece sıcaklıkta tutuldu. Beyindeki özel hücrelerin gıda alımını düzenleyen nöronlara sinyal iletimi sağladığı gözlemlendi. Bu sinyaller tanisit adı verilen özel hücreler aracılığıyla iletiliyor. Tanisitler üçüncü ventrikülün duvarını kaplayarak beyin dokusuna nüfuz eder ve gıda alımını uyarıcı nöronlarla temas kurar. Bu keşfedilen sinyal yolunun sıcaklığın tokluk hissini etkilemediğini, ancak belirli bir büyüme faktörünün salgılanmasıyla yiyecek arama ve alımını teşvik eden beyin hücrelerinin aktivitesini engellediği gösterildiği belirtildi. Beden sıcaklığının belirli bir aralıkta kalmasının hayati önem taşıdığı, bu nedenle sıcak veya soğuğa maruz kalındığında vücudun farklı tepkiler verdiği vurgulandı. Azaltılmış yiyecek veya kalori alımının yüksek sıcaklıklarda bir başa çıkma stratejisi olduğu belirtildi. Bu yeni bilgilerin aşırı kilo ve zayıflık gibi patolojik durumların tedavisinde kullanılabileceği düşünülüyor. Et yemenin sürdürülebilirliği ile ilgili tartışmalar devam etmekte. Bu tartışmalar yeni bir seviyeye taşınabilir. Nasıl mı? Tayland ve Vietnam'daki yılan çiftliklerinde sıra dışı bir besin kaynağı olan yılan eti dikkat çekici bir şekilde verimli bir seçenek olarak öne çıkıyor. Epic Biodiversity'den Daniel Natusch'un araştırması yılanların sağladığı yüksek besin güvenliği ve üretim oranlarına odaklanıyor.
Yılanlar diğer besi hayvanlarına kıyasla olağanüstü bir şekilde yemden ete dönüşme kabiliyetine sahiptirler. Ancak bu olağanüstü besin dönüşümünün arkasında yılanların hangi tür yemlerle beslendikleri ve bu yemlerin kaynağı gibi önemli detaylar bulunmakta. Daniel Natuş'un araştırması yılan etinin sürdürülebilirliğini tartışmalı bir konu haline getiriyor. Ancak dikkate değer bir nokta ise yılanların atık etle beslenmesi ve bu sayede sürdürülebilir bir kaynak oluşturmasıdır. Natuş'a göre yılan eti endüstrisinin çeşitli avantajları bulunmakta. Bunlar arasında yılanların aç kalma yetenekleri ve etik olarak daha uygun bir beslenme biçimi olması öne çıkmakta. Yılan eti endüstrisi hakkında bu ilginç araştırma geleneksel hayvan yetiştirme yöntemlerinden farklı bir perspektif sunuyor. Yılanların olağanüstü yetenekleri ve sürdürülebilirliği gelecekte beslenme alışkanlıklarımızı yeniden şekillendirebilecek önemli bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Beynimiz sanki bir cep telefonu gibi işliyor. Gün içinde telefonumuzun şarjının bitmesi gibi beynimiz de kalabalık içinde uzun süre kaldığında pili bitiyor. Peki yeniden enerji kazanmanın yolu nedir? Tabii ki yalnız kalmak. Bu noktada şunu kabul etmek önemli. Yalnızlık kaçınılmazdır. Yaş aldıkça birçoğumuz daha fazla yalnız kalma eğilimi gösteririz. Ancak yalnızlık sadece fiziksel yalnızlıkla sınırlı değildir. Bir stadyum dolusu insan arasında bile hissedilebilir bu yalnızlık. Bununla birlikte yalnızlık sadece olumsuz bir deneyim değildir. Biraz yalnız kalmak aslında stresi azaltabilir ve yaratıcılığı tetikleyebilir. Öyle ki günlük rutinimizin içinde sadece on beş dakika yalnız kalmak bile olumlu etkiler yaratabilir. Ancak burada önemli olan dengeyi bulabilmekte. Çünkü çok fazla yalnız kalmak da olumsuz sonuçlara yol açabilir. Kronik yalnızlık hatta erken ölüm riskini bile arttırabilir. Sonuç olarak yalnızlık insan doğasının bir parçası. Ancak bu duyguyu dengelemek ve kontrol altında tutmak çok önemli. Çünkü bazen kendi başımıza kaldığımızda bulduğumuz huzur ve yaratıcılık bize hayatın koşuşturmacasında ihtiyaç duyduğumuz enerjiyi sağlayabilir. Dijital çağda birçok insan sıkıntılarına ve karmaşık duygularına yapay zeka destekli chatbotlardan ve terapi sunan robotlardan yardım alıyor. Ancak bu makinelerin gerçekten empati kurabilmesi mümkün mü? Uzmanlar bu teknolojilerin duygusal destek sağlamada etkili olduğunu iddia ediyor. Ancak bazıları bu fikri sorguluyor. Empati insan türünün temel özelliklerinden biri. Bunu kabul edelim. Ve sosyal etkileşimle gelişen bir şey bu empati. Kişinin başka bir kişinin duygularını anlaması ve onlarla bağ kurması anlamına geliyor. Ancak yapay zeka bu karmaşıklığı anlayabiliyor mu? Büyük dil modelleri sayesinde yapay zeka destekli sohbet robotları insan duygularını tanıyabilir gibi görünüyor. Ancak makinelerin gerçekten empati kurabilmesi için daha fazlası gerekiyor. Empati insanlar arasındaki etkileşimlerin bir sonucu ve sürekli geri bildirim almayı gerektiriyor. Yapay zeka bu tür ince ayrıntıları henüz anlayabilecek bir seviyede değil. Bazıları yapay zekanın duygusal etkileşimlerde gerçekten faydalı olabileceğini savunuyor. Ancak bu teknolojilerin etkinliği insanların nasıl algıladığına ve onlarla nasıl bir bağ kurduğuna bağlı. Yapay zeka insanlarla duygusal olarak bağ kurma becerisine sahip değil. Sonuç olarak yapay zeka destekli terapi ve destek sistemleri İnsanları duygusal ihtiyaçlarını karşılayabilir. Ancak gerçek ve derin bir empati sağlamak için insan etkileşimine dayalı bir yaklaşım hala en etkili yöntem. Bu haftalık bizden bu kadar. Beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve değerli fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Bilimle kalın.